Herkese merhaba. Bugün size Bosch marka W G A serisi dokuz kilo leke çıkartma programı bulunan makinelerimizden bahsedeceğiz. İsterseniz başlayalım. Program düğmemiz bu şekilde kapalı. Program düğmemizi sağa ve sola çevirebiliyoruz. Her iki yöne hareket ediyor. En sık kullanılan program, en sık kullanılması gereken program esasen pamuklu programıdır. dokuz kilo kapasiteyle yıkama yapabilecek tek program bu. Bu programı seçtiğinizde ekranda kalan süreyi görüyorsunuz ve ardından kaç kilo yükleme yapabilirsiniz bunu görüyorsunuz. Gördüğümüz gibi burada dokuz kilo yazıyor. Pamuklu Eko programının bundan yıkama kalitesi anlamında pek bir farkı yok. Sadece burada çok daha uzun sürede yıkama yapıyor. Elektrik ve su tasarrufu yapmış oluyor makinemiz. E, tabii ki genel anlamda zaten ekonomik bir makine. Fakat Eko programında daha uzun sürede çok daha elektriği ve suyu az kullanmış oluyorsunuz. Sentetik programı genelde naylonumsu tarzda çamaşırlar için ekranda yine kaç dakika yıkama yapacağını ve kaç kilo yıkayabileceğinizi görüyorsunuz. Bu kilogram durumu çok önemli. E, fazla yükleme yaptığınız zaman, gösterilen miktardan fazla yükleme yaptığınız zaman sarsıntı, ses yapabilir, temiz yıkamayabilir ya da sıkma yapmayabilir. Bu tip şikayetleriniz olabilir. E, bunları yaşamamak adına görünen miktar kadar, en azından görünen miktara yakın oranda çamaşır mak- yüklemeniz gerekiyor. Buna dikkat edersek çamaşır makinemizi çok daha sağlıklı şekilde kullanabiliriz. Yünler elde programımız. Burada kırk bir dakikalık bir program var. E, fakat yünlü şampuanıyla <clears throat> kullanmanız gerekiyor sadece. Normal deterjan atarsanız verim alamayacaksınız. Ve kırk bir dakika boyunca kazan ortalama üç beş arası dönecek. Çok fazla kazan dönüşü görmeyeceksiniz. Bunu bir arıza olarak düşünmeyin. Tamamen bu programın yıkama durumuyla alakalı bir şeydir bu. En sık kullanılan programlarımızdan birisi süper kısa on beş ya da otuz dakikalık programımız. İlk açtığımızda otuz dakika olarak görüyoruz ve dört kilo yıkama kapasitesi görüyoruz. Burada bulunan speed tuşuna bastığımız zaman program on beş dakikaya düşüyor. Fakat iki kiloya düşüyor çamaşır miktarımız. Bu programlar kompakt programlar. Burada normal yıkama performansını beklemiyoruz tabii ki. Burada yine aldığımız bir kıyafeti ya da e, yazın terlemiş atlet, çorap tarzı çamaşırlarımızı e, pratik olarak hemen yıkayıp atalım istiyorsak eğer bu şekilde kullanabiliyoruz. Çünkü on beş dakika ya da otuz dakika çamaşırların yıkama, ısıtma, durulama ve sıkma gibi e, aşamalarının e, tamamen sağlanmasına yetmeyecek bir süre doğal olarak. O yüzden çok kompakt şekilde durulama tarzında bir yıkama istiyorsanız daha az deterjan kullanarak bu iki programı da tercih edebilirsiniz. Mix programımız, burada dört kilo civarında çamaşırı bir saatte yıkayabiliyorsunuz. Yani çamaşır miktarınız çok yüksek değilse bu programda kompakt olarak kullanılabilir. bir saatlik bir uygulaması var. Burada perde programımız var. Genelde tül perdelerimizi burada atabiliyoruz. dört kilo kadar. Zaten sentetik çamaşırlar e, çok fazla ağırlık yapmayacağı için burada yükleme yapabilirsiniz tam anlamıyla.
Durulama ve sıkma programımız. Elinizde tek çamaşır yıkarsanız, sıksın veya durulasın isterseniz ya da herhangi bir amaçla ekstra durulama ya da bir sıkma istiyorsanız bu programları o zaman kullanabilirsiniz. Tambur temizleme programımız dört ile altı ayda bir Bosch firmamızın kendi üretip göndermiş olduğu temizlik ürünleriyle makinelerinizin iç kısmında bulunan deterjan artığı, kötü koku, yağlanma, kireçlenme gibi durumların temizliği amaçlı üretilmiş olan temizleyicileri bu program içerisine makinenize katıp bir saat on dakika boyunca çamaşır makinenizin dezenfekte edilmesini sağlıyorsunuz. Bu kesinlikle önerdiğimiz bir durum. Makinenizin daha aktif kullanma, kullanılması için, daha sağlıklı şekilde kullanmanız için ki malum bu dönemde çok daha sağlıklı şekilde kullanmamız gerekiyor cihazlarımızı. Bunu o yüzden düzenli olarak, periyodik olarak dört ile altı ayda bir muhakkak kullanmamız gerekiyor. Bunları servislerimizden, yetkili servislerimizden temin edebilirsiniz. Narin ipekli çamaşırlarımız için yine ekranda görünen kilogram miktarına dikkat ederek kullanıyoruz. Yorgan programı, şimdi bu yorgan programı hakkında yanlış bilinen birkaç şey var. Burada çift kişilik yorgandan bahsetmiyoruz. Tek kişilik elyaf yorgandan bahsediyoruz. Burada zaten iki buçuk kilo bir yükleme miktarı görüyorsunuz. Battaniye tarzı bir ürünü kesinlikle çamaşır makinesine atılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, su suya geldiği zaman bu tip battaniyeler çok fazla ağırlaşır ve makinenizin ömrünü çok da kısaltmış olursunuz. Alerji Plus e, hassas ciltler için üretilmiş bir programdır. E, oluşturulmuş bir programdır. Alerji Plus programında bebek çamaşırları ya da deterjan kokusuna, yumuşatıcı kokusuna duyarlı ciltler için üretilmiş bir program. Çok daha fazla durulama yaparak <clears throat> daha sağlıklı bir yıkama sağlamış oluyorsunuz. Sentetikler özel. <clears throat> Yine naylonumsu çamaşırlarınızı bu programda yıkayabilirsiniz. dört kilo, bir saat on altı dakikalık bir program. Hassas olduğunu düşündüğünüz sentetik çamaşırlarınızda bu program kullanılabilir. Programı öncelikle programı seçtik. Ardından çamaşırımızın türüne göre tabii ki makinenin size bazı derece ve sıkma devri önerisinde bulunuyor. Fakat bu size uygun değilse buradan kaç derecede yıkamak istiyorsak bunu ayarlıyoruz sıcaklık tuşuna basarak. Sıkma devri tuşuna basarak çamaşırın kaç devirde sıkılacağını ayarlıyoruz. Çamaşırın hassasiyetine göre bunu düşürebilirsiniz ya da yükseltebilirsiniz. Burada ön işlem tuşumuz var. Ön işlem tuşuna iki fonksiyon olarak çalışır. İlk bastığımızda suda bekletme opsiyonu çalışıyor. Örneğin üç saatlik, üç saat yirmi sekiz dakikalık program dört saat elli dokuz dakikaya çıktı. Yani ortalama bir buçuk saat kadar makineniz çamaşırları suda bekleterek yumuşamasını sağlıyor ve ardından normal yıkamaya geçiyor.
Tekrar basarsak bu da ön yıkama fonksiyonu. Ön yıkama fonksiyonu seçildiği zaman deterjan kutusunda hem sol tarafa hem de sağ tarafa deterjan koyuluyor. Ama ön işlem tuşunu kullanmıyorsak, ön yıkama özelliğini kullanmıyorsak sadece sol taraftaki göze deterjan koyuyoruz. Kola ütüleme tuşuna basarsak burada devri otomatik olarak düşürüyor ve sıkma bitiminde kazan sağa ve sola dönerek kırışan çamaşırları gevşetme işlemi yapıyor. Tabii biraz nemli çıkabilir devri düşürdüğümüz için otomatik olarak, bilginiz olsun. Speed Perfect tuşu, bakın üç buçuk saatlik programı bir buçuk saate düşürdü. Fakat programımız dokuz kiloyken hızlandırdığımız için beş kilo kapasiteye düştü. Yani süreyi kısaltmak her zaman az miktarda çamaşır koymayı gerektirir. Burada yazan miktar kadar çamaşır yüklemeniz gerekiyor. Buna özellikle dikkat edelim. Eğer ki beş kilo yazan yerde dokuz kilo, sekiz kilo çamaşır koyarsak bu sefer sarsıntı yapıyor, ses yapıyor, temiz yıkamıyor gibi şikayetlerimiz olacaktır muhakkak. Cihazları daha düzgün kullanmamız için muhakkak burada kilogram değerlerine dikkat edelim. Göz kararı en azından ayarlamaya çalışalım. Cihaz çalışmaya hemen başlasın istiyorsak başlat tuşuna basıyoruz ve çalışmaya başlıyor cihazımız. Ya da kalan süre tuşuyla dört saat sonra bitirsin, dört buçuk saat sonra bitirsin, beş saat sonra bitirsin gibi buradan istediğimiz süre kadar geciktirebiliyoruz programın bitiş saatini. Ama hemen çalışsın istiyorsak başlat tuşuna basıyoruz. Özellikle pamuklu programımızda cihazın başlat tuşuna bastığımızda hemen su alıp yıkamaya başlamasını beklemeyin. Öncelikle bir çamaşır dengeleme işlemi var. Yani direkt su almayabilir bu programda. Çamaşırı önce bir dengeliyor, birkaç tur kazanı çevirip bir dakika, üç dakikalık bir periyot arasında su almaya başlayıp normal yıkamasını bitirecektir. Ayrıca ekrandaki gördüğünüz süreler tahmini süreler. Örneğin üç buçuk saat yazıyor. Bu süre sonunda, yani kol saatimizde bir denk gitmeyebilir süre, bunu söyleyeyim. Çamaşırın durumuna göre durulama sayılarını ayarlayarak makine bu süreyi uzatabilir ya da kısaltabilir. Yani anlık süre değişimleri programın gidişatını kesinlikle etkilemez. Çamaşırın daha kaliteli yıkanmasını sağlamak için oluşturulmuş bir uygulamadır. Program bittiğinde zaten cihazımız sesli uyarı veriyor. Kapalı konuma getiriyoruz. Kapağını açıyoruz. Özellikle şu lastik üzerinde ara bölümde deterjan artı, yani köpük gibi ya da su gibi kalıntılar olabilir. Bunları zamanla kurularsak burada leke oluşmasını engellemiş oluruz. Bunlara dikkat edelim. Program bitiminde kapağın aralık bırakılması her zaman içerisinde koku oluşmamasını sağlar. Bir de en çok başınıza gelen olaylardan bir tanesi. Makinem sesli çalışıyor ya da su boşaltmıyor gibi şikayetleriniz olursa ilk bakacağınız nokta, burada bir pompa kapağımız var. Öncelikle bu kapağı açıp şu hortum ucu, ucundaki tapayı çıkartarak içinde kalan suyu bir kaba boşaltıyoruz.
Daha sonra buradaki mavi kapağı sola doğru çevirip çıkartıyoruz. İçerisine cepte unutulan toka, bozuk para ya da herhangi bir yabancı cisim kaçıyorsa bunların temizliğini yaparak daha sonra tekrar yerine takıp çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Burayı periyodik olarak temizlemeniz gerekmiyor. Sadece cepte bir şey unutulursa, yani cihaz harici bir durum olursa eğer, o zaman buraya bir şey kaçar ve temizlemek lazım. Özellikle ufak tefek çamaşırlarınızı, babet çorapları, çocuk çorapları gibi çamaşırları file içerisinde yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Ee, ya da buna benzer e, ürünler tabii ki zaten e, bizim firmamızda bunlar mevcut. Yetkili servislerimizden orijinal filelerimizi, temizlik ürünlerimizi gibi birçok aksesuarlara ulaşabiliyorsunuz. Teşekkürler.